Evet, bugünkü videodaki amacımız Minecraft'ta bir sürü golem koruyacağız. Ama bunları öldüreceğiz. Glowstone kazmasıyla buradaki katman kayasıları kıracağız. Ve sonradan savaş başlayacak. Kocaman bir savaş olacak. Baksanıza bayağı golem oluyor her yerde. Evet. Olamaz. Birisine yanlışlıkla vurduğum için saldıracaklar. Biraz ben de burayı al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Golemleri daha da çoğaltıyoruz. İşlem bittiğinde savaş başlayacak. Hop şunu da koyalım. Yine. Yine bayağı golemimiz olacak. Ve sanırım savaşı kazanabilir miyiz yorumlara yazın. Bu kılıç ile ve kullanmayacağım. Çünkü bu bayağı güçlü bir kılıç. Bunları, bunları bu kılıcı en sonda kullanacağım. Çünkü en iyi kılıç bu. Hadi bakalım, otuz iki tane kaldı. otuz bir. Çok kötü bir sayı. Neyse şimdi hadi bakalım koyuyoruz. Bayağı fazla var golem. Yani şimdi ben de biraz ateş ediyorum. Ateş et, ateş et, ateş et. Silahımız da ışın silahı. Bayağı güçlü. Yeni golemler de geliyor bayağı. Ya bakalım sizce savaşı ben kazanabilir miyim? Setimiz de var. Kazanır mıyız diyenler yorumlara beş yazın. Hayır kazanamazsın diyenler de yedi yazsın. Sizce kazanabilir miyiz? Yorumlara yazın. Şu anlık da koyuyorum. Şunu da koyalım. Şunu biraz, şu mobilini biraz çektim. Hadi bakalım. Elimize düşecekler. Şimdi Glowstone kazmasıyla kırmak da istemem. Hadi bakalım dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet şimdi ortadaki katman kayasını kırıyoruz. Bu biraz zor olacak. Olamaz şimdi. Hadi bakalım şunu da kıralım. Of ya, bu da hiç. Bakın çıkacaklar. Oğlum ne oluyor lan? Hayır, saldırıyorlar. Olamaz. Gidiyorlar. Gidin peşimden. Alın, alın size. Arkadaşlar gelemiyorlar. Oyun bug'a da girebiliyor. Bakın geliyor. Al, al bakalım.
Şimdi evet, vurdum. Evet arkadaşlar, kara delik. Bakın her şeyi öldü. Bayağı vurup her şeyi öldürmeye başlıyor. Ben de ateş edeceğim. Alın bakalım. Alın alın alın. Haydi. Haydi. Ha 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 ha. Işın silahımızın mermisi hayatta bitmez. Olamaz. Haydi. Olamaz. Kılıcımın gücü bitmek üzere. Oo, oh, her yere fırladı. Olamaz, golemler fırladı. Ve bana saldırıyorlar. Evet, şimdi ateş ediyorum. Şimdi görür. Hop. Evet, işte tekrardan kara delik ile ben de saldırıyorum, ateş ediyorum. Birisi öldü. Kaçmamız gerekecek çünkü her yere fırlatacak. Şu ağaca çıkacağım. Şu katman kayasıyla fırlatmak üzere. Aha. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Her bütün şeyler oluyor. Oo. Oh. Iı, öldüm. Hayır, öldük. <laughs> Challenge'ı daha kaybetmeyeceğiz. Hayır, kaybettik. <laughs> Neyse, sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Ona az bayağı kısa oldu arkadaşlar. Çok güzel gidiyorduk ki başaramadık. Hoşçakalın ve bay bay.